Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Tekmen makinenin yeni üretmiş olduğu dijital makinesinin dolum videosuyla, e, sarım videosuyla karşınızdayız. Sözü fazla uzatmadan arkadaşıma devrediyorum. E, öncelikle bir test alalım ve başlayalım. Evet. Göstersin arkadaşım. Evet. Dibi de ucu da dolu. İstersen dibini de göster. Tamamdır. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, saatte, saatte yirmi karton dolum kapasitesi olan makine şu anda. Evet, şimdi yirmi beş kartonda deneyelim istersen. Evet, şu anda yirmi beş kartonda deniyoruz. Evet, şimdi de otuz